Evet, test sayfasına bakıyorum. Türkçeleştirilmesi gereken bir şey var mı? Hello from P H P dedi. P H P info dedi. Burada bir Türkçeleştirmeye gerek yok. Yorumlara geliyorum. Yorumlar sayfasını da Türkçeleştirdik. Buradaki yine hatadan dolayı da hatadan dolayı da tekrardan çekim yapıyoruz. Şimdi burada This page is password protected vardı. Bu yazı parola korumalı olarak çevirdik. Yorumları görmek için parola giriniz dedi. Burada da İngilizce olarak şifre girilmesi gerektiği ile ilgili yazı vardı. Burasını Türkçeleştirdik. Hiçbir cevap yok vardı. Burada no response'u hiçbir cevap yok olarak de- değiştirdik. One response'u bir cevap dedik. Responses'ı cevaplar dedik. Aşağıya doğru indik. Close to comments vardı. Bunu yoruma kapalı dedik. Cevap ya da yorum yazınız dedik. Buradaki kısımdaki cevap ya da leave a reply vardı. Bunu cevap ya da yorum yazınız dedik. Cevap yazınız olarak değiştirdik. Eğer bir hiçbir yorum, bir tane yorum varsa, burası hiçbir yorum yoksa çıkacak. Burada da yorum varsa aşağıya indiğimiz zaman da buradaki kısmı, kayıtla ilgili kısmı kullanıcı girişi yaparak Net Bilgi Paylaş domainine, bloguna yorum yapabilirsiniz olarak değiştirdik. Bu kısmı da Türkçeleştirdik. Aşağıya doğru indik. User vardı. Kullanıcı dedik bunu. Ya da logit, logit in as vardı şurada. Bunu kullanıcı olarak değiştirdik. Oturumu kapat yaptık. Çıkış dedik. Bunun dışında name'e adı yaptık. Will not be published görünmeyecek dedik. Mail'de e-posta dedik. Web siteyi aynen bıraktık. Submit content'i içerik gönder dedik. Bu şekilde de yorumları Türkçeleştirdik. Evet, baştan sona temamızı Türkçeleştirmiş olduk.